İnsanoğlu dünyada yaşarken iki tane amansız düşmanı vardır. Bunlardan birisi nefs-i emmaredir, bir tanesi de şeytandır. Şeytan gibi insanları da şeytandan kabul etmek lazım. Bir çocuk üzerinde, bir insan üzerinde şeytanın en az etkili olduğu zaman çocukluk dönemidir. Nefsani duyguların en az etkili olduğu zaman çocukluk dönemidir. Çocuk olan o çocukluk yaştaki insanın ne şehvet duygusu onu etkiler fazla, ne de diğer şeytani duygular onu fazla etkilemez. Zaten mükellef değildir, çocuktur. Çocuklarımız çocukluk döneminde, yani şeytanın onlara az etki yaptığı dönemlerde, tesirin az olduğu dönemlerde onlara tatlı bir şekilde güzellikleri, imanı ve ibadeti aşılamalıyız ki şeytan ileride onları etkilediği zaman daha önceden güçlenmezlerse, kuvvetlenmezlerse, beslenmezlerse, takviye almazlarsa o zaman şeytan bunları ciddi manada etkiler. Onun için çocuklarımıza daha şeytan tesir edemediği, şeytanın tesirinin en zayıf olduğu, nefsani duygularının en körelmiş olduğu bir dönemde onlara İslam'ı, adabı, ahlakı, insanlara karşı saygıyı öğretmeliyiz ki sonradan o çocuklar büyüdüğünde oturmuş olsun bu saygı ve edep.